Finlandiya Başbakanı işe metro ile gidiyormuş galiba. Onu paylaşmış. Demiş ki işte asıl cennete gidecekler bunlar. Bizim ülkemizdeki siyasiler cehennemlik falan. Buna karar veriyor. Bunu söyleyen insan da bu arada bir Alevi. Yani hiçbir şey yapmadan cennete gideceğine inanan bir insan. Bir de başkalarına böyle yargı dağıtıyor. Hani arada böyle haberler mesela okuyorum. Cemevi'ne saldırıda bulunulmuş. Geçen yine olmuş Ok Meydanı'nda. Bakın böyle haberler oluyor sık sık 3. sayfalarda falan. Bilmem neredeki cemevine evine saldırıldı ama hiç Alevi kaybetmiyoruz. Çünkü boş. Yani cemevinde Alevi yok. Bir şey yapmamız gerekmiyor. Saldırganlar cemevine Alevilerden daha çok gidiyor. Bunun anlaşılması lazım. <laughs> Çok istiyorsan meyhaneye falan git. Ya da hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin yani geçmişte örnekleri. Aa, <laughs> ya neydi o?
Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Teşekkürler.